Günlük hayatınızda kullandığınız araçların, mobilyaların, tıbbi malzemelerin nasıl ve kim tarafından icat edildiğini hiç düşündünüz mü? Mucit deyince hepimizin aklına ampulü bulan Edison, yer çekimini bulan Newton ya da telefonun mucidi Graham Bell gelir. Aklımıza ilk anda gelen tüm mucitlerin ortak özellikleri ise erkek olmaları. Bilim adamı söyleminden midir bilinmez, bilim ve bilimsel araştırma, icatlar, teknoloji hep erkeklerle bağdaştırılan konular. Halbuki günlük hayatımızda kullandığımız testereden araba camı sileceğine, bulaşık makinesinden kurşun geçirmez yeleklere birçok buluşun altında kadın mucitlerin imzası vardır. Arbaras olarak çok değerli buluşlara imza atmış kadın mucitleri sizlerle paylaşmak istedik. İşte birbirinden kullanışlı buluşlar ve yaratıcıları. Josephine Cochrane. Evde çalışan hizmetçisi Josephine değerli porselenlerini yıkarken kırınca Josephine sinirlenip bulaşıklarını yıkayacak bir makine icat etmeye karar vermiş. İcat ettiği ilk makine basınçlı suyu makinede bulunan bulaşıkların üzerine fışkırtacak şekilde tasarlanmış. Cochrane makinenin patentini bin sekiz yüz seksen altıda almış. Bu dönemde evlerin çoğunda makinenin çalışması için gerekli olan sıcak su sistemleri bulunmadığı için Cochrane fikrini otellere ve restoranlara satmış. Sonrasında ise kadının çalışma hayatına girmesiyle birlikte bulaşık makinesi evlerdeki yerini almış. Grace Hopper. Amiral Doktor Grace Hopper bilgisayarların anası olarak bilinir. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Hopper Harvard'da çalışmaya başlamış ve burada I B M Harvard Mark bir isimli ilk zengin donanımlı bilgisayarı geliştirmek üzerine çalışmış. Doktor Hopper ayrıca yazıyı bilgisayar diline çeviren Compiler donanımın da yaratıcısı. Bilgisayar problemleri için söylenen Bug sözcüğü ve COBOL isimli kullanıcı dostu ticari bilgisayar yazılımında da Hopper'ın imzası bulunuyor. Kadın bir buluşçu olarak sayısız ödülü var. Öldükten sonra da ödül almayı durdurmamış, otuz üniversiteden onur ödülü almıştır.
Mary Anderson. bin dokuz yüzlerin başlarında sürücüler karlı ve yağmurlu havalarda camların önü doldukça durup camlarını silmek zorundaydı. Mary Anderson bu problemi mükemmel bir buluşla çözümledi. Bu zamanda araba herkes tarafından kullanılan bir araç olmasa da bin dokuz yüz üç yılında icat ettiği cam silecekleri oldukça ilgi gördü. Artık sürücülerin camlarını silmeleri için yapmaları gereken tek şey arabaya yerleştirilen bir kolu indirmeleriydi. Bazı insanlar Anderson'ın bu buluşuna dikkat dağıtıcı olabileceğini öne sürerek karşı çıktılar. Fakat Anderson aletin patentini aldıktan on yıl sonra artık her araçta bir cam sileceği bulunuyordu. Ayrıca bin dokuz yüz on yedi yılında manuel sileceğin geliştirilmişi olan otomatik cam sileceğinin patenti de bir kadına ait. Florence Parpart. Buzdolabının icadından önce yiyecek ve içecekler geleneksel olarak büyük buz kalıplarının içinde saklanırmış, ancak elbette bu yöntem sağlık açısından pek elverişli değil. Burada önemli bir patent sahibi olan Florence Parpart ismindeki kadın mucit devreye giriyor. Eksik olan şey neydi peki? Elektrik ve gaz. Buzdolapları birçok sıvıyı gaza çevirerek elektrik yardımıyla devir daim yaparak çalışır ve bu gazlar sayesinde dolaptaki yiyecek ve içecekler dışarıdaki sıcaktan korunur. İşte bir dahaki sefere kapağı açıp da bir şişe süte veya bir elmaya uzanırken içinizden teşekkür etmeniz gereken isim Florence Parpart. Alice Ball. Tarih kadar eski bir hastalık olan cüzzam, deride yer yer bozulmalar olmasına denir ve on binlerce insan bu hastalığın kurbanı olmuştur. Cüzzamın tedavisi oldukça zordur. Bu yüzden cüzzam için ilk etkili tedaviyi bulan Alice Ball'a da insanlık adına teşekkür etmemiz gerek. Bir ağacın tohumlarından meydana gelen şolumgra yağı sayesinde cüzzam hastalığının tedavi edildiğini gözlemlendi. Şolumgra yağının yutularak bedene alınması gerekiyordu ancak bu da bulantı ve kusmaya neden oluyordu. Yağın şırınga ile enjekte edilmesi ise yeterince etkili olmuyordu. Bir kimyager olan Alice Ball, şolumgra yağının enjekte edilebilir bir versiyonunu buldu ve ilaç oldukça etkiliydi.
Stephanie Kwolek. Stephanie Kwolek, Kevlar denen sert ve dayanıklı, günümüzde kurşun geçirmez yeleklerin yapımında kullanılan materyalin mucidi. DuPont'ta yıllarca bu materyalin icadı için çalışmış ve bin dokuz yüz altmış üçte malzemenin yapısını oluşturan molekül dizilimini üretmiş. Bulduğu dizilimle oluşturulan materyal diğer maddelerden sert oluşuyla ayrılıyor. Bu madde ayrıca asma köprülerin halatlarında, kasklarda, kayak malzemelerinde ve kamp malzemelerinde de kullanılıyor. Tu Youyou. Farmasötik kimyager Tu Youyou geleneksel Çin tıbbından esinlenerek sıtma hastalığına çok önemli bir tedavi yöntemi geliştirdi. Tu'nun yaptığı buluş sayesinde milyonlarca insanın hayatı kurtuldu. iki bin on beş yılında Nobel Tıp Ödülü'ne layık görülen Tu, ekibiyle yaptığı araştırmalarda bin altı yüz yıl önce Çinli doktorların sıtma hastaları için pelin otu bitkisini kullandığını buldu. Ekip, bitkinin içindeki artemisinin aktif bileşenini test ederek sonuçlarını tüm dünya ile paylaştı. Dünya Sağlık Örgütü sıtmaya karşı ilk uygulanacak tedaviler arasında artemisinini öneriyor. Marie Curie. Tarihin en tanınmış bilim kadınları arasında yer alan fizikçi ve kimyacı Marie Curie, günümüzdeki nükleer bilimin temelini oluşturan kişi olarak tanınıyor. Curie'nin çalışmaları radyolojiden kanser tedavilerinde kullanılan radyoterapiye kadar çok sayıda alanın temelini oluşturuyor. Nobel ödülü alan ilk kadın ve iki ayrı dalda Nobel ödülü alan ilk kişi olan Marie Curie, günümüzde hala buluşlarıyla insanların hayatını kurtarıyor. Curie, her ne kadar uzun süre boyunca maruz kaldığı radyasyon nedeniyle hayatını kaybetse de, hayatta olduğu sürece taşıdığı merak ve cesaret ile bu alanlarda çalışmak isteyen kadınlara örnek oluyor. Maria Telkes. Biyofizikçi Maria Telkes gerçekten alnından öpülesi biriydi. Dünyanın ilk yüzde yüz güneş enerjisiyle çalışan evlerini üretti. Bu Macar bilim insanı bin dokuz yüz kırk yedi yılında termoelektrik güç jeneratörlerini üreterek Dover evi için ısı elde etmeyi başardı.
Bu tasarımı mimar Eleanor Raymond ile birlikte geliştirdiler. Telkes, tasarımı için Glauber tuzu ya da sülfürik asitin sodyum tuzu kullandı. Tasarımı yüklediği ilk ev olan Dover evi, Massachusetts zorlu kışlarına tam üç kış sorunsuz dayandı. Sonunda iflas etti ancak yine de bu başarıyı gölgelemiyor. Hady Lamarr. Nazi Almanya'sından kaçarak yeni bir hayat kurmak üzere Amerika'ya giden ve güzel olduğu kadar da zeki varsayılan aktris Hedy Lamarr, belki de şu anda bu içeriği okuyabilmenizin aracısı olan isim. Oyunculuğa atılmadan önce İkinci Dünya Savaşı'nda kullanılan telekomünikasyon sistemleri tasarlayan bir yaratıcı ile çalışan Lamarr, Wi-Fi'nin patentini almasına rağmen asla bu projesini hayata geçirebilecek miktarda paraya sahip olamamış. Buluşu hak ettiği değeri ancak elli yıl sonra görmüş. Günümüz bilim dünyasını, çevremizdeki dünya anlayışımızı değiştiren, zamanın tüm zorlu koşullarına göğüs gererek inandığı şeyden vazgeçmeyen, kararlı, hayranlık uyandırıcı ve ilham verici tüm kadın bilim insanlarını Arbaras olarak saygıyla anıyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek, bugünden daha güzel bir dünyada görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın.